Hamileyken herkes bana leblebi yutmuş solucana benzeyeceksin kesin diyordu. Ne oldu peki? Benzedim mi, <laughs> benzemedim mi? Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamilelik sonrası kilolarımı 6 haftada nasıl verdim bundan bahsedeceğim. Hamileyken herkes bana leblebi yutmuş solucana benzeyeceksin derdi. Bu aslında hem doğru hem yanlış. Şöyle ki eğer ben zaten dengeli beslenmeseydim, yediklerime dikkat etmeseydim formumu koruyamayacaktım. Bir de ekstra spora da borçluyum. Bunu da detaylarını zaten vereceğim size. Neler yediğime gelirsek öncelikle çok fazla abur cubur yerdim. Abur cuburu ciddi anlamda kestim. Cips çok severdim mesela. Hala daha çok seviyorum ama tabii ki biraz dikkat ederek yiyorum. Hamileyken zaten cips yiyemiyordum. Bebeğin gelişimi için yemek bayağı sakıncalı. Neler yiyorduma gelince ben bu abur cubur ihtiyacımı daha çok ceviz, kuru kayısı, özellikle annem kuru yemişe çok önem verir. Hep bana alırdı. Ceviz, kuru kayısı, kuru üzüm özellikle. Üzüm çok güzeldir. Bunları yedim. Yemeklere gelince fast food vesaire canım tabii ki çok istiyordu. Ara sıra ufak tefek kaçamaklar oluyordu ama mümkün olduğunca azaltmaya çalıştım. Daha çok sağlıklı zeytinyağlılar yemeye devam ettim. Veya porsiyonları birazcık azalttım. Kompostonun çok sağlıklı olduğunu söylüyorlar. Aynı zamanda süt yapıcı etkisi de var. Bu hani tabii ki hamilelikten öncesinden bahsetmiyorum, sonrasından bahsediyorum. Ama ikisi de bence dengeli bir süreç. Öncesinde ne kadar dikkat ederseniz doğumdan sonra da kilo vermeniz ve özellikle 6 haftada bu kadar kısa kilo vermeniz bayağı bir faydası oluyor diye düşünüyorum. Spora gelirsek, spor için çok araştırmam oldu. Hamileyken daha çok hangi sporları yapabiliriz? Özellikle yoga mı, özellikle pilates mi veya yani başka yüzme mi? Ama tabii ki yüzme çok sağlıklı değil. Mevsiminden dolayı, tabii ki mevsiminden dolayı sağlıklı değil. Şu şekilde benimki kış hamileliği olduğu için kapalı spor salonlarına gitmem gerekiyordu. Bu da hani çeşitli hastalıklara sebebiyet verdiği için ben çok tercih etmedim açıkçası. Hamileyken bir dikkat edilmesi gereken konu da spor bence. Çünkü büyük olasılıkla hatta çoğunlukla normal doğumu çok kolaylaştıran bir faktör. Ben şahsen denedim ve size de bu konuda tavsiye vermek istiyorum. Pilates yaptım, çok fazla yararını gördüm. Normal doğumumu kolaylaştırdı, esnekliğimi arttırdı ve beslenmemle pilatesi birlikte yürüttüğüm için doğumum da hamileliğim de kolay geçti. Yediklerime dediğim gibi dikkat ettim. Bir önemli konu da hamileyken anne adayları eşlerine çok fazla özen göstermiyor veya bebeğe odaklandığı için <laughs> ihmal ediyor diyelim. Sizler çok fazla bunu yapmayın. Ben de bunu önlemek için her akşam Kaan'ı da alıp mutlaka yürüyüşe gittik. Bu arada ben gidip kahvemi yaptım. O sırada elimi yaktım. Bakın göstereyim, şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama Elis'ten sonra doğum kilolarımı nasıl verdim? Yediklerime çok dikkat ettim. Yediğim şeyler özellikle ağır şeyler değildi. Bol zeytinyağlı şeylerdi. Hepsi anne el yapımı yemekleriydi ve unutmadan bol bol su için. Ben çok fazla su içmeye gayret gösterdim. Özellikle bol su içmek çok fazla süt yapıyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Doğumdan sonra yapmanız gereken 3 tane önemli şeyi sıralayacağım sizlere. Birincisi bol bol pilates yapmak. İkincisi bol bol sağlıklı beslenmek. Üçüncüsü de eşinizle ve ailenizle birlikte yapacağınız mutlu yürüyüşler. Hamilelikte aldığım kiloları 6 haftada nasıl vermeye çalıştım size bunları anlattım. Sorularınız varsa yorum yapmayı unutmayın ve özellikle videomu beğenmeyi ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.